Poyraz'ın oyun odasına gidelim. İşte geldim, vay canına. Poyraz'ın ne kadar çok arabası varmış. Ama şimdi bakın kırmızı el bu arabalara neler yapacak. Ketçap getirdim. Poyraz'ın beyaz akülü arabasının üzerine ketçap dökeceğim çocuklar. Çok kirlenecek. Bakalım Poyraz ne yapacak? Hadi sepelim. Poyraz bana çok kızacak çocuklar, bakın. Beyaz renge kırmızı uyumlu oldu değil mi? Biraz da arkasına sepelim. Poyraz çok sinirlenecek ama çok güzel olmadı mı araba? Bakın gördünüz mü çocuklar? Şimdi de diğer arabalara farklı şeyler sepeceğim. Ketçap burada kalsın. Bakın traktöre ne sepeceğim. Şöyle bir tane neymiş bu? Hardal. Hardal sepelim hadi. Bunu da sarı boyayalım. Poyraz çok sinirlensin. Yaşasın. Ah, geçen gün bana ceza vermişlerdi. Beni çilek eve hapsetmişlerdi. Ben de böyle bir intikam alıyorum onlardan. Bu da tamam. Bakın başka neler var. Köpükler getirdim. Bunu da kırmızı akülü arabaya sepeceğim. Şöyle bir çalkalayalım. Vay canına. Harika oldu ya. Değil mi çocuklar? Bakın bakın görüyor musunuz? Kırmızı akülü araba köpükler içinde kaldı. Biraz da kamyona sepelim. Aa, ah, biri geliyor galiba. Saklanmam lazım. Eyvah. Nereye saklanayım ki? Şuraya saklanayım. Buradan pencereden gireyim çocuklar. Bu evde kalacağım. Onlar gidince geri çıkacağım. Şurada bekleyelim bakalım.
Aa, bu ses de ne o böyle?
Poyraz sen de mi sesi duydun?
Evet.
Ben de sesler duydum. Gel bir bakalım. Aa bu da ne böyle? Poyraz, arabalara ne olmuş? Ay senin akülü arabana bak Poyraz. Hii, bu ne böyle? Ketçap mı yoksa? Poyraz, suç delili burada anneciğim. Biri ketçap dökmüş beyaz akülü arabaya. Peki kırmızı akülü araba? Köpükler içinde kalmış. Hii, kamyon da öyle Poyraz. Bak o da burada, suç delilimiz burada çocuklar. Biri köpük sıkmış.
Evet.
Aa bu ne? Bu ne Poyraz? Bu da sarı bir boya gibi bir şey. Ne olabilir ki?
Bu.
Ne o bir bakayım. Hardal. Hii! Traktöre de hardal sos dökmüşler. Bunu kim yaptı? Arabalar berbat görünüyor Poyraz.
Bence pembe.
Pembe mi?
Evet, bence sarı, bence kırmızı.
Elle. Doğru söylüyor Poyraz. Bunları yapsa yapsa onlardan biri yapmıştır. Ama acaba hangisi? E biz bugün nereye gidecektik bunlarla?
Ee, evet.
A V M'ye mi gidecektik? E gidemeyeceğiz o zaman. Arabalar çok kirli çünkü.
Evet, temizleyeceğiz bunları.
Götürelim mi? Hadi araba yıkamacıya götürelim.
Evet.
Çocuklar arabaları yıkamacıya götürmemiz lazım.
Ama bunu da süreyim. Bunu sürerim ben çünkü koltuğuma dökemiyorum.
Poyraz koltukta var mı? Bir bak bakalım, yoksa pantolonun bayağı kirlenir.
E, yok, koltukta yok.
Koltukta yok değil mi? Ay şunu da kaldıralım da daha fazla dökülmesin. O zaman onu balkona geçirelim Poyraz.
Koltuk. Ay ama bu düşmez Ki bak bana hiç çıkmıyor.
Ben sana yardım edeceğim. Otur bakalım. Evet çocuklar, bütün arabaları yıkamacıya getirdik ama yıkamacı henüz burada değil. Nerede Poyraz?
Gelecek.
Of, hadi gelsin.
Bonus amca sanki.
Bonus amca mı?
Evet.
Yıkamacı yoksa Bonus amca mı? Ay şu arabaları tertemiz yıkaması gerekiyor. Bir an önce gelsin hadi ya.
Hoş geldiniz çocuklar. Ben Bonus amca değilim, Hulk'um.
Aa, Poyraz Hulk'muş.
Evet.
Biz Bonus amca gelecek sanmıştık.
Hayır, burası benim yıkama dükkanım. Ay bu arabaların hali ne böyle Poyraz? Kim yaptı bunları?
Elini sürme.
Elini sürme bak, elini çok kirlettin. Ketçap var, hardal var, köpükler var. Tertemiz yapabilir misin?
Tabii ki. Şimdi tertemiz olacak arabalar. Suyu açıp geliyorum ben hemen. Bekleyin, tamam mı?
Tamam, bekliyoruz Hulk. İnşallah arabalarımızı tertemiz yaparsın. Poyraz iyice kirletmez değil mi bu? Hulk sonuçta.
Kirletecekse.
Çocuklar iyice arabalarımızı kirletirse bu sefer hiç giremeyiz. Bir an önce temizlemesi gerekiyor. Ha, su geldi Hulk, al bakalım. Şimdi önce kamyondan başlayalım. Ay dur, beni ıslatma. Poyraz bizi ıslatacak şimdi bu yaramaz. Evet, kamyonu güzel bir yıka bakalım. Köpük var kamyonda.
Oo, çok berbat görünüyor ama ben şimdi bunu tertemiz yapacağım Poyraz. Sonra ben de sizle parka geleceğim, tamam mı?
Ay tamam tamam, hadi gelirsin. Önce bir temizle. Evet bakın çocuklar, kamyon tertemiz oldu bile. Kasası suyla doldu ama suyunu da boşalt bakalım. İşte oldu. Buna Fil Necati ve Kral Şakir binecek. Evet, o, o tarafa gitsin. Şimdi kırmızı araba. Hii, çok kötü görünüyor. Bu nasıl temizleyecek şimdi?
Ama kuruma.
Köpüğe bakın çocuklar, görüyor musunuz?
Ama şimdi bunların kuruması gerekiyor.
Evet, kuruyacak, biraz beklememiz gerekiyor Poyraz. Hulk iyice temizlesin bakalım. Suyu şöyle sepmelisin bence. Şöyle tertemiz olsun, tamam mı? Sonra kurumasını bekleyeceğiz zaten.
Koltuğunu da yıkamak zorundayım o zaman Poyraz.
Ama koltuk nasıl kuruyacak? Bence yıkama, onu başka bir türlü yapalım.
Hayır, yıkamamız gerekiyor.
Tamam neyse, hadi yıkayalım o zaman. Direksiyonu da yıka. Ama aküsü bozulur onun. Hayır, vurma tamam mı suyu? Sen şunu temizle. Tamam, o ketçap iğrenç görünüyor çünkü. Önce bir ketçapı temizlesin. Sonra traktörü.
Ay, benim elim de temiz oldu.
Diğerini de bezle temizlesin. Poyraz, ay Poyraz'ın eli de köpükte kalmış. Evet çocuklar bakın, beyaz akülü arabada tertemiz oldu. Sıra traktörde. Şimdi onu da temizleyelim. Ama kırmızı akülü arabadaki koltuklardaki bütün köpükler duruyor. Onu da bezle temizleyecekmiş.
Neyse.
Evet Poyraz.
Bulduğum mu köpüklü?
Bakın traktörümüzü de temizliyor.
Yine onu Bozulur.
Koltuğunu da temizle bakalım.
Şaş, şaşkın.
Şaşkın az kalsın arabamızı bozacaktı Poyraz. Koltuklara su sepseydi bozulacaktı. Ama bak temiz olmadı oradaki koltuk.
Neden?
Ay kirli bıraktı ya.
Kirli.
Ay ne yapıyorsun? Ay Poyraz'ı ıslattı. Yaramaz Hulk. Poyraz'ı ıslatma. Kıyafetlerini ıslattın. Şöyle temizle biraz. Ay hiç temiz yapmıyor. Biz yardım edelim Poyraz ona. Heh. Tamam, koltuk da temiz oldu. Poyraz'ı da ıslattı zaten. Şimdi kırmızı akülü araba için bez getirelim.
Tertemiz.
Poyraz ya nasıl temizliyor bu şaşkın Hulk. Güzel temizle bakalım.
Şurada kaldı.
Ay çok berbat görünüyor. Poyraz'ın eli de köpük oldu zaten. Birazdan senin de elini yıkayacak Poyraz. Direksiyonu bir temizlesin bakalım. Ay çok kötü görünüyor ya. Bunu yapan kişiye ceza verelim, tamam mı?
Ben orada Kime?
Kim yaptı ki acaba? Ellerden biri yapmıştır. Sence hangi renk yapmıştır?
Kırmızı.
Kırmızı el mi? Onu bulmaya çalışacağız şimdi çocuklar. Önce bir arabalarımızı tertemiz yapalım.
Ama benim elimde.
Vay canına, Poyraz bayağı temiz yıkadı değil mi?
Evet.
Sandığımızdan daha iyiymiş. Bakın çocuklar, kırmızı akülü arabadaki köpükler de gitti.
Ay şurada kalmış biraz.
Nerede?
Şurada.
Her yerini sil, tamam mı? Hiç köpük kalmasın.
Köpük kalırsa
Çirkin görünüyor arabamız öyle. Aferin sana.
Oldu mu, tamam mı?
Tamam, evet oldu. Kapatabilirsin suyu. Poyraz'ın ellerini de yıka. Çünkü Poyraz'ın elleri de hep köpük oldu. Hulk, Poyraz'ın ellerini de yıka. Poyraz ellerini getir bakalım. Hulk seni yıkasın. Heh, ellerini. Poyraz böyle gel. Tamam, aferin. Tamam, yeterli. Ellerini. Aa, dur kafasına sepme. Aa, Poyraz'ı ıslattı. Yaramaz, ne yapıyorsun? Suyu hemen kapatalım çocuklar. Poyraz'ı ıslatacak yoksa. Suyu kapattık. Tamam, artık arabaların kurumasını beklememiz gerekiyor Poyraz.
bir bagajı da var.
Tamam mı? Sen de ıslandın, gidip kıyafetlerini değiştirelim. Arabaların kurusun, hemen gidelim. Hadi gel bakalım.
Havuza gidecektik biz.
Havuza mı gidecektik?
Evet.
Tamam, hadi gel o zaman. Havuza gidiyoruz biz. Teşekkür ederiz Hulk. Görüşmek üzere. Çak Poyraz. Bu kutunun içinde neler var? Bakalım mı? Bu kutunun içinde ne varmış çocuklar? Noel Baba, sen bu kutuyu kime getirdin?
Ben bu kutuyu Maşa'ya getirdim.
Aa Maşa, bu kutu seninmiş, gel bakalım. Poyraz, Maşa'yı getir bakalım, kutunun içinden ne çıkacak? Gel bakalım. Bu kutunun içinde neler var? Hadi gelin bakalım.
Bakalım bakalım ne çıkacak.
Vay canına. Çocuklar, bakın içinde bir şey daha var sanki. Aa, bu ne? Çocuklar çok güzel bir pembe araba. Noel Baba, bunu Maşa için mi getirdin? Evet.
İçerisinde de lollipop varmış. Maşa bu arabaya binip parka gidecek Poyraz. Al bakalım, Maşa'yı içine oturt bakalım.
Koy bakalım. Şimdi kimin hediyesi gelecek Noel Baba? Bakalım bakalım kime sürpriz yapacağız. Evet, ikinci kutuyu getirdim işte. Şimdi de Poyraz gelsin bakalım. Bu kutunun içinde neler var? Poyraz gel bakalım. Aç bakalım, beğenecek misin hediyeni? Noel Baba sana da hediye getirdi. Aç bakalım. Bakalım beğenecek mi? Ne varmış kutunun içinde? Wow, bir sürü araba ve lollipop var. Noel Baba teşekkür ederiz. Beğendin mi Poyraz? Hadi güle güle kullan bakalım. Bütün hediyeleri alabilirsin kutunun içinde. Onların hepsi senin.
Wow, çok güzelmiş Noel Baba, teşekkür ederiz. Aldın mı lollipopunu da? Evet, bakalım şimdi kime gelecek?
İşte üçüncü kutu geldi çocuklar. Bunu da Niloya'ya getirdim. Niloya gel bakalım. Bu kutunun içinde neler var?
Poyraz, Niloya'ya getir bakalım. Açsın bakalım. Kendi kutusu bu. Bakalım ne hediye çıkacak. Hadi Niloya gel bakalım.
Ya çok heyecanlandım. Acaba ne çıkacak?
Hadi bakalım o zaman. O da ne öyle? Oo, kocaman bir sürpriz yumurta. Hediyenin içinde hediye çıktı. Bakalım onun içinde ne çıkacak? Hadi açalım. Hadi açalım çocuklar, bakalım o sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak? Poyraz aç bakalım. Poyraz açsın. Aa, inanamıyorum. Noel Baba, bu da ne böyle?
Niloya kötü bir şaka yapmak istedim. Aa Noel Baba, ama sen böyle şakalar yapmazsın. Neden yaptın bana? Çocuklar gülelim istedim ya. O gerçek bir örümcek değil. Şaka, oyuncak.
Aa, oyuncakmış. Niloya onunla da oyun oynayabilirsin. Ama ya bana da güzel bir şey çıksaydı. Tamam Niloya, Noel Baba bunu getirmiş ama öyle yapma, şaka yapmış sana.
Peki tamam. Bu kutunun içinde neler var?
Şimdi sıra kimde Noel Baba?
Şimdi Pepe'de. Pepe gel bakalım. Hediyeni beğenecek misin bir bakalım. Hadi Pepe gel bakalım.
Kutuyu aç bakalım.
Ne çıkacak?
Açalım açalım. Vay canına. Müzik aletleri ve lollipop çıktı Pepe'ye. Pepe gitarını da al bakalım. Keman, pardon, bu gitar değil. Keman. Lollipopunu da aldın mı?
Evet Noel Baba, teşekkür ederim. Güle güle kullan Pepeciğim. Bu kutunun içinde neler var? Peki bu kimin? Bu da Jerry'nin. Jerry gel bakalım. Kutunu aç. Sana ne çıkacak? Çok merak ediyoruz. Hadi açalım. Bir, iki, üç.
Vay canına. Minik bir aslan ve kurbağa çıktı Jerry'e çocuklar. Kurbağayı suda yüzdürebilirmiş.
Oo, çok güzel. Teşekkür ederim Noel Baba. Güle güle kullan Jerry.
Bu kutunun içinde neler var? Şimdi sıra kimde? Zuzu'da. Zuzu gel bakalım. Kutuyu aç hemen. Sana ne çıkacak merak ediyoruz. Bu kutunun içinde neler var? Hadi açalım. Vay, sana da küçük arabalar. Zuzu küçük arabaları çok seviyor. Noel Baba nereden bildin bunu? Ben biliyorum kimin neyi sevdiğini. Ama ben örümcek sevmiyorum. Sana şaka yaptım ben Niloya. Oo, Niloya bayağı kızmış bana. Merak etme, sana da birazdan güzel bir hediye gelecek. Ya gelecek mi? Gelecek tabii. Niloya artık gelebilir. Onun gerçek sürprizi şimdi geldi. Gel bakalım Niloya. Bu kutunun içinde neler var? Aç bakalım. Bakalım ne çıktı? Aa, Thomas'ın treni. Bayılırım ben. Al bakalım. Noel Baba biliyormuş senin bunu sevdiğini. Bir tane de lollipop çıktı. Güle güle kullansın Niloya. Şimdi beğendin mi hediyemi? Evet Noel Baba. Teşekkür ediyorum. Güle güle kullanın çocuklar. Hediyelerinizi beğendiğinize göre artık ben gidebilirim değil mi? Çünkü artık diğer çocuklara da hediye vermeliyim. Hadi bakalım. Hoşça kalın çocuklar. İyi Noeller.
Çocuklar beğendiniz mi hediyelerinizi? Ya çok güzeldi. Noel Baba her birinize harika hediyeler getirmiş, öyle değil mi? Evet, çok beğendik. Bunlarla oyunlar oynayacağız. Evet Niloya, ama benim de sadece bir kutu hediyem var. Acaba diyorum ki bu kutu hediyeyi kime versem? Nasıl yapsak? Sayışma mı yapsak yoksa? Bence de sayışma yapalım çocuklar. Adaletli olsun, tamam mı? Maşa da burada dursun. Şimdi ben bir tane sayışma tekerlemesi söyleyeceğim. Bakalım kim çıkarsa hediyemi ona vereceğim. Anlaştık mı? Ama küsmece darılmaca yok. Tamam mı çocuklar? Tamam. Hadi o zaman hediyemi hemen getiriyorum. Burada beni bekleyin. İşte kutum burada çocuklar. Kalpli bir kutu. Bunun içinde değişik hediyeler var. Bakalım kim çıkacak bu güzel hediyeyi almak için. Ya bu çok güzelmiş anne, ben çıkmak istiyorum. Hayır Niloya, mızıkçılık yok. Kim çıkarsa ona vereceğim, tamam mı? Tamam peki. Hadi o zaman sayışmamıza başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet hazırız. Tamam başlayalım o zaman. Oo, Vindo vindo vinci, kim olacak birinci? Kim olursa olsun ebemizi o bulsun. Jerry çıktı çocuklar. Ya o kalpli kutuyu ben istiyorum. Niloya lütfen mızıkçılık yapma ama saydık, bir kere daha sayalım. Hayır çocuklar öyle olmaz ama. Üçüncüsü olsun anne. Peki tamam Poyraz, dur bir daha sayıyoruz anneciğim. Yine mızıkçılık yapıyor Niloya. Tamam sayıştırıyorum bir daha.
O Window window vinci, kim olacak birinci? Kim olursa olsun ebemizi o bulsun. Yine Jerry çıktı çocuklar. Oo, <laughs> son bir hakkımız kaldı. O zaman bir daha sayıştırıyorum. Bu son ama, tamam mı Niloya? Tamam. O window window vinci, kim olacak birinci? Kim olursa olsun ebemizi o bulsun. Niloya çıktı. Gördünüz mü çocuklar? Üçüncüsünde Niloya çıktı. O zaman kutuyu sana veriyoruz, tamam mı? Mızıkçı Niloya seni. Bak yaptın yaptın, sonunda kendin çıktın. Evet anne, çok mutluyum. Hadi kutuyu aç bakalım, içinden ne çıkacak? Aç bakalım, aç bakalım. Vay canına. Hey, şu ayıcağa bakın, çok güzel. Anne bunlar ne? Bunlar da çikolata çocuklar. Oo, harikaymış. Burada da çiçekler var. Anne çok beğendim bunu. Teşekkür ederim. Peki tamam, güle güle kullan. Teşekkür ederim anne. Çocuklar hediyelerinizi saklayın, tamam mı? Kaybolmasın hediyeleriniz. Tamam. Araba trenimizi gördünüz mü çocuklar? Bakın kocaman bir araba treni yaptık biz. Bu araba treniyle nereye gideceğiz çocuklar?
Zili.
Nereye gideceğiz? Önce onu söyle bakalım.
Evet.
Biz nereye gidiyoruz çocuklar?
Abla.
Havuza gidiyoruz, evet.
Blue.
Biz bu araba trenindeki arabaları seçeceğiz ve kocaman bir havuza gideceğiz çocuklar. Çok heyecanlandık ama, değil mi Poyraz? Hadi o zaman bütün arkadaşlarımızı arabalara koyalım önce. Momo'yu koyalım Poyraz.
Önce mumu.
Momo'yu nereye koyacağız? Momo kocaman çünkü.
Evet.
Ay nereye koysak acaba Momo'yu? Poyraz, turuncu kamyona koyalım mı onu?
Evet.
Sen akülü arabayla mı geleceksin?
Evet.
O zaman onu buraya koymak zorundayız çünkü başka büyük arabamız kalmadı. Ama Momo böyle düşmez değil mi Poyraz? Düşmesin kesinlikle. Ay yazık ya. Çok ağlar sonra.
Mumu.
Evet ağlar. Şimdi sıra kimde? Şimdi Bobby'yi koyalım çünkü Bobby de büyük anneciğim. Onu akülü arabaya koyalım. Senin yanında gelsin, tamam mı? Yan koltukta otursun. Şöyle yana doğru koyalım. Sen de oraya oturacaksın ya. Heh, tamam. Şimdi Niloya da sıra. Niloya sen nereye geçeceksin? Ben yeşil kamyona geçeceğim. Yeşil kamyona geçebilirsin. Evet çok güzel. O da Niloya göre bir araba oldu. Sırada kim var? Küçük çocuklar var. Aa çocuklar bakın pijama maskelilerden. Poyraz bu kim? Kertenkele çocuk. Bunu neyle götürelim? Dur ben Romeo'yu da alayım bakayım. Bunları nereye koysak acaba?
Gel.
Helikopter çok iyi bir fikir. Hadi helikoptere koyalım. Bu bizim polis helikopterimiz çocuklar. Evet evet sığın bakalım. Ay kertenkele çocuk ne yapıyorsun? Biraz ileri git bakalım. Romeo da geldi. Ay Romeo sığmıyor ya.
Anneciğim dur bakalım ya. Romeo da sığar ama işte sığdı. Hazır mısınız? Biz hazırız. Yaşasın o zaman. Şimdi kimi alalım? Şimdi kimi alalım? Aa, burada Chelsea çocuk var. Poyraz. Ken'i nereye koyalım? Ken nerede gelmek istersin?
Ben turuncu kamyonda gelmek istiyorum.
Aa, turuncu kamyon mu? Tamam. Ön kısmına koyalım mı seni?
Evet.
Hadi koy bakalım. Ken de oraya gitti. Aa, Jerry ile Pepe nerede? Kayboldular onlar. Çocuklar neredesiniz? Poyraz neredeler anneciğim ya? Onlar havuza gelmek istemiyorlar mı? Çocuklar. Aa, Poyraz bu, bu kutular da ne böyle?
Ay, yoksa bu kutuların içine mi saklandılar? Gel bir bakalım bakalım bakalım. İşte burada biri.
Didi.
Söbeledik Jerry'yi. Jerry gel bakalım. Ya ne çabuk buldunuz beni.
Sen niye saklandın Jerry? Yoksa havuza gelmek istemiyor musun?
Gelmek istiyorum tabii ki. Şaka yapmak istedim.
Hadi o zaman bir tane araba seç kendine.
Oo, bana araba kalmamış.
At kaldı. Binmek ister misin?
Tabii ki.
Hadi ata da sen geç o zaman. Kim kaldı? Pepe kaldı. Çocuklar Pepe nerede? O da mı kutunun içindeydi? Durun bir bakalım. Burada kocaman kutular var çünkü. Saklanmış olmalılar. Şöyle bir bakalım. Aa, Poyraz kutuların içinde yok anneciğim. Pepe neredesin? Ay, Pepe bize şaka yapıyor galiba. Durun onu bir arayalım. Bakalım Pepe neredeymiş? Alo Pepe, seni arıyoruz, biz havuza gideceğiz. Neredesin?
Çocuklar arkadayım, görmediniz mi beni?
Nasıl yani? Hani görmedik?
Çiçeğin yanındayım.
Aa, çiçeğin yanındaymış. Tamam dur. Seni almaya geliyoruz. Poyraz çiçeğin oradaymış anneciğim. Dur onu bir alalım. Pepe.
Buradayım.
Aa, niye gelmiyorsun sen? Havuza geç kaldık.
Oo çocuklar, ben beni alırsınız sandım.
Ama seni görmedik ki. Seni nereye bırakacağız şimdi? Ay, arabalarda yer kalmadı. Bütün arabalar doldu.
Ben trene geçeceğim.
Aa, sen trene sığar mısın Pepe? Trenimiz çok küçük bak.
Oo, sığamıyorum gerçekten.
E ne yapacağız o zaman? Dur bakalım. Seni de Momo'nun kamyonuna oturtalım mı?
Hmm, tamam o zaman.
Hadi geç bakalım. Sen de şuraya geçeceksin, tamam mı? İşte harika oldu. Tamam. Hadi gidelim artık çocuklar. Çalıştırın bakalım. Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Herkes arabalarını çalıştırsın. Gidiyoruz çünkü.
Poyraz gidiyor akülü arabasıyla çocuklar. Dur Poyraz, seni şöyle bir çevirelim önce. Heh, hadi gir bakalım. Poyraz, hadi bakalım. Evet, Poyraz geldi. Poyraz, arabanı park et bakalım ve kapat arabanı. Şimdi arkadaşların geliyor. Hadi bakalım Momo. Ay Momo düşecek şimdi ya kamyondan. Çok büyük çünkü. Evet, Momo da geldi. Onlar da arabasını park etti çocuklar. Poyraz siz inin bakalım. Bak havuz burada, gördünüz mü? Ay ne güzel bir havuz burası. Şimdi çok eğleneceğiz. Hadi siz geçin bakalım havuza anneciğim. Ben arkadaşlarınızı da getireyim. Onlar arkada kaldılar. Gelin bakalım. Jerry dikkat et. Düşebilirsin, atla. Oo, düştü bile. Ay neyse ki bir şey olmadı Poyraz. Jerry de geliyor. Hop, Jerry girdi havuza. Siz de girin bakalım. Ya ben kaldım burada. Dur bakalım Niloya geldim. Yavaş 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 çarpmadan gidelim. İşte Niloya da geldi. Poyraz, Niloya geliyor, açıl bakalım. Hop, Niloya da girdi. Şimdi de helikopter hareket edecek çocuklar. Bakın pervanesi dönmeye başladı. Hadi o zaman uçalım. Poyraz geliyor helikopter. Vay canına. Gördün mü? O da geldi. Hadi bakalım çocuklar. Çıkın helikopterden. Ay kapısını kapatmamışız. Poyraz düşebilirlerdi anneciğim. Niye kapatmadık helikopterin kapısını? Romeo çıktı. Şimdi de kertenkele çocuk geliyor. Hop, havuz doldu bile. Diğer arkadaşlarınız da gelsin. Hadi bakalım geliyor Bobby. Vay canına. Uçarak gidiyor bunlar. Ama çocuklar Momo sığmaz ki, çok büyük. Şöyle bırakalım Poyraz. Yazık ama o da eğlensin değil mi anneciğim? Pepe de gelsin. Hadi bakalım Pepe. Poyraz otur bakalım içinde. Ve burada Ken. Ken de geliyor. Momo da otursun anneciğim, bir şey olmaz. Momo biraz eğlensin, çıkaralım onu. Hadi gel Momo. Sen eğlendin mi? Hayır, daha eğlenmedim. E peki o zaman. Hep birlikte eğlenin havuzda. Ya Momo ne yapıyorsun? Ezdin beni. Çocuklar o zaman Momo'yu çıkaralım. Gerçekten de Niloya'yı ezmiş. Çok büyük çünkü. Hadi gel bakalım Momo. Sen biraz burada otur. Bak burada köpek Leo da var. Onunla birlikte oyun oynayın, tamam mı siz? Kocamansınız çünkü. Havuza sığmıyorsunuz. Poyraz sen neden çıktın havuzdan anneciğim? Akülü arabanı mı sürüyorsun? Tamam, çocuklar da burada eğlensinler. Yaşasın. Şimdi havuz çok güzel oldu. Evet Niloya, istediğiniz kadar eğlenin bakalım.
Ben de çıkacağım. Çok sıkıldım.
Tamam gel bakalım Bobby. Sen de buraya geç. Buradaki arkadaşlarınla oyna, tamam mı? Anne biz abur cubur da istiyoruz. Tamam çocuklar, siz biraz havuzda eğlenin. Ben size birazdan abur cubur da getireceğim, tamam mı? Tamam.